Kaymakam adaylığına KPSS şartı geri geldi. İçişleri Bakanlığı'nca hazırlanan Kaymakam Adayları Yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmelik resmi gazetede yayımlandı. Buna göre uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi, kamu yönetimi, iktisat, işletme, maliye, finans, ekonometri, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri bölümleri ile hukuk fakültesi mezunları doğrudan kaymakam adaylığı için başvuruda bulunabilecek. Mühendislik fakülteleri ile tarih, sosyoloji, halkla ilişkiler ve tanıtım, psikoloji bölümlerinden mezun olanlarınsa sınava girebilmek için uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi, kamu yönetimi, hukuk, maliye veya iktisat alanlarından birinde tezle lisansüstü eğitimlerini tamamlamış olmaları gerekecek. Bu bölümler dışından mezun olup müfredatının en az %80'i söz konusu alanlarla uyumlu olan adaylar, Yükseköğretim Kurulu'ndan alacakları eşdeğerlik belgesiyle müracaat edebilecek. KPSS'de bakanlıkça belirlenen puan türünden en az 70 alan adaylar arasından boş kadro sayısının 20 katı kaymakam adaylığı yazılı sınavına çağrılacak. Asaleti onaylanan adaylar Cumhurbaşkanı kararıyla bir yıl süreyle yurt dışı eğitim veya staj programına gönderilecek. Ayrıca Kaymakam Adaylığı Değerlendirme Kurulu Başkanı'nı belirleme yetkisi bakanlığa verildi. KPSS taban puanı ve kurul yapısına ilişkin hükümler 1 Eylül 2026'da yürürlüğe girecek. Yurt dışı stajına dair düzenlemelerse bugün yürürlüğe girdi.